Selam arkadaşlar, Bir İtfaiyeci kanalına tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Uzun zamandır böyle bir canlı olarak direkt muhabbetle bir video yapmıyorduk. Bugüne kısmet oldu. Bunda birkaç tane sebep vardı. Şimdi öncelikle ki sebep, geçen seneki ilk başlardaki video performansı bu sene hiç olmadı. Bunun başlıca sebebi önce bir babam rahatsızlandı. Babam rahatsızlandı. Onun sağlık durumları ile ilgilenirken tabii diğer sosyal hayat, diğer sıkıntılar. Akabinde yaklaşık 4,5 ay önce de babam kaybettim. Ondan sonraki sıkıntılar falan devam ederken tabii pek insan böyle bu tarz konularla alakadar olamıyor. Ne de olsa duygusal insanlarız. Yapacak bir şey yok. Şimdi bugün de böyle bir hem bir durum bildirgesi hem de ileriki zamanlarda yeni yılda yeni projelerle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şimdi önümüzdeki zamanlarda bir de ben geçen ay kolumu kırdım. Halen daha sağ dirseğimde tam açılamıyor. Tam dirsekte bir kırık var. 3 parçalı bir kırık. Fakat şu anda görevimin başındayım. Fakat aktif şekilde bir 2-2,5 ay daha yangın veya diğer olaylara müdahale edemeyeceğiz. Bundan kelli yapacak bir şey yok. Videolarda biraz olay videolarından çıkıp biraz daha böyle teknik konular veya ürün inceleme veya diğer projelere yönelmeye çalışacağız. Vaktimiz oldukça tabii ki. Şimdi bayağı uzun zaman oldu size. Hem bir de şu en son devam eden bir projem vardı benim. Burada gördüğünüz fidanlar. Arkadaşlar bunlar yetişiyor, bayağı büyüdü. Şimdi bu saksıdakilerin birazını kaybettim. En son bu kol kırıldığı dönemde de biraz bakımsız kaldı. Bu yanındaki yabani otlar çok çıktı. Gördüğünüz gibi şu anda burada 600-650 tane takribi bir fidan var. Bu fidanları bugün temizleyeceğim. Bakalım fırsatım olursa, herhangi bir olay çıkmazsa gene santrale falan bakıyorum yani. Böyle tamamen pasif takılma yok. Öyle. Şimdi gelecek sezonda, gelecek yılda özellikle ne yapmak istiyorum? Biraz daha aktif şekilde, tabii bu koronanın el verdiği sürece online veya diğer şekillerde gerekirse gidip gelme olabilirse imkanlarımız, diğer şehirlerdeki itfaiyeleri tanımaya çalışacağız. Bakalım hayırlısıyla öyle bir projeler var kafamda. Tam gene tüyo vermeyeyim.
Öncelikle uzun zamandır herkesin de merak ettiği bayağı da bir soru gelmişti. Şu anda yeni binadayız. Bayağı oldu yani. Yaklaşık bir 8 ay falan olmuştur bu binaya geçtik biz. Ancak Instagram'daki storylerde görenler vardır. Orada paylaşımlarda. Şimdi ben size bir garajı göstereyim hem. Ondan sonra içeriye girmeyeceğim. İdari bina kısmına girmeyeceğim. Bahçe. Ondan sonra bu garaj kısmında, garajdaki araçlarımız. Onlarla bugünlük yetinebilirsiniz bence. Yetinin yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü idari birime falan girmek istemiyorum. Orada çünkü hem kamu binası falan. O yüzden gerek yok. Yani bildiğiniz, herkesin bildiği yatakhane, işte ofis, idari, toplantı salonu, spor salonu, diğer bizim amirlerin, yazı işlerin olduğu birimler, zaten bunu her itfaiyede görürsünüz. Öyle. Şimdi ne taraftan girelim? Ha, buradan gidelim. Ben size tekrardan en sonunda garajdan çıkarız yani. Ha, ondan sonra bir de bu şey çıktı. İzmir depremini yaşadık. O zaman da benim kolum kırıktı. Orada da büyük sıkıntılar yaşadık. Ama hayırlısı, her şey Allah'tan yani, yapacak bir şeyimiz yok. Bizim sadece görevimiz olaylar çıktığında müdahale etmek. Şimdi burası, ben şu anda bahçe kısmındayım. Şu biraz daha zaten burada çeşitli meyve ağaçları var. Orada benim fidanlar. O fidanların dikim aşamasını falan da görmek isterseniz de hemen sağ üst taraftan çıkan kartta görebilirsiniz. Bu fidanları biz kendimiz diktik. Her itfaiyenin bahçesinde vardır. Ha, şuradan dışarıdan göstereyim. Burası bizim spor salonumuz. Ha, bir de şurada çamaşırhanemiz var. Fazla gösterme. Girmiyoruz yani. Şimdi burada bir tane voleybol, basketbol, mini futbol sahası var. Jeneratör. Ha, bu arada ismi İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Çaybaşı İtfaiye Binası. Ben buradayım. Yaklaşık 7-8 aydır buradayız yani. Şu ana cadde üzeri büyük bir totem var. Gene burası ön tarafında bayağı bir yeşil alan var burada. Şu anda kusura bakmayın, ses fazla geliyor olabilir.
O yüzden. Şimdi ben size şuradan geldik böyle. Burası ana giriş kapısı bizim. Tekrardan yedek çıkış kapısı, giriş kapısı bir daha var. Burada dışarıda iki tane hizmet aracımız Ford Transit. Şu arka tarafa gireriz. Ön cephe böyle. Bu taraf idari bina kısmı. Bu taraf garaj. Şu tarafta bir daha bir bina var. Orası da iki katlı. Orası da depo kısmımız. Gördüğünüz gibi ilk önce bir tane aks aracımız. Bir tane Scania 22 metre. Rosenbauer'ın imalatı olan bir merdivenli aracımız var. Burada normalde bizim 3,5 tonluk müdahale aracımız vardı. O şimdi bir araca gitti. Araç yangınına çıkış yaptı. Burada bir tane 4x4 5 ton. Gene Rosenbauer'ın MAN. Burada bir tane hemen tekrardan bu da Rosenbaouer. Arkadaş bizim genel aracımızın yani sadece aks hariç hepsi Rosenbauer'ın üretimi. Yani şu anda buradaki araçların yaş ortalaması da 4, bilemedin 4,5. Yani yaş çok genç bir yaş araç. Buradan depolara falan çıkıyoruz işte. Göstereyim. Burada iki tane transit hizmet aracı. Burada arkadaşlar bu araç bir tek. Belki ortalamayı bunu da katarsak yaşı 5-5,5'u çıkartır ortalamasını. Çünkü bu eski model. Bunun ne olduğunu bilen var mı diye soruyorum. Yorumlarda bahsedin. Ben kafadan söyleyeyim söyle. Size sadece ön bilgi. Arkadaşlar bu büyük sel veya baskınlarda hidrosop aracı. Yani su tahliye aracı. Hemen böyle görüyorsunuz. Bir motor kısmı var bu taraf. Bu tarafı da 160 milimlik hortumlarla 3 kilometreye kadar su basabiliyor arkadaşlar. Çok sağlam bir şekilde su basabiliyor. Bunu da tanıtımını yaparız sonrasında tekrardan. Gene bu arka tarafa doğru geldiğimizde aslında binanın görünüşü şu şekilde. Dediğim gibi bina 3 ana kısımdan oluşuyor. Bir, bu taraf depo kısmımız. Orta kısım 5 göz ve 5 girişli garajımız. Ondan sonra diğer tarafta da en uç kısımda idari bina, yatakhaneler, yemekhane, yazı işleri, spor salonu gibi diğer bütün gerekli olan idari bina kısımları o tarafta. <clears throat> Bu şekilde bina bu şekilde. Burada fazla olan kullandığımız, kullanmadığımız veya içeride depoda artık koyamadığımız köpük tankları, bidonları.
Aynı şekilde görüyorsunuz. Burada bir tane deprem konteyneri var. 7 nolu deprem konteyneri. 8 yıldır burada. Yani 8 yıldır ben bu konteynerla birebir ilgilendim yani. Ak kolum da acıdı vallahi. Yani durum bu. Görmüş olduğunuz gibi bunun içerisinde Holmatro beton kırıcı hilti, ne ararsanız deprem için çadır, çadır dediğim lojistik hizmet çadırı. Yani bu ekipmanların veya personelin barınabileceği ayrı deprem çadırları hariç, onları aslında şurada gösteriyordu. Aslında onları da bizde de yaklaşık 200 taneye yakın deprem çadırı vardı. Bu İzmir'deki depremde onları kullandılar. Hatta paletleri şurada duruyor. Şu paletlerin üzerinde normalde deprem çadırları vardı. Araçların arka kısımlarına. Ha, gene garajdayız. Bakın şöyle göstereyim. 3,5 tona kadar kaldırıyor vinç. Fakat işte açısı maçısı derken bayağı. Bu da bizim yeni. Bu da depremde kurtarılmış. Bizim binaya getirmişler. Ne yapıyorsun? Burada artık yani bu kimin kedisiydi bilmiyoruz. Depremde bir binadan çıkartmışlar. Bizimkiler sahiplenmiş. Sahiplerini bulamamışlar orada. 2-3 gün box'ta tutmuşlar. Bakmışlar, en sonunda buraya getirmişler, değil mi? Bakın böyle böyle böyle. Bak tırmalama beni. Bir de senin yüzünden kuduz aşısı olmayayım. Tamam mı? Tırnaklara bak ya. Yemin ediyorum var ya. Parçalar bu bizi. Neyse, Rosenbaouer'ın işte. Bunlar hep köpük. Hep köpük. Durum bu bendeki şimdilik. Birazcık daha bu olay videolarını yavaşlatacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü kol gerçekten de şu şekilde. Bakın. Açılmıyor. Ondan sonra sol elde de bir şöyle göstereyim. Parmaklar özellikle şurada. Şu iki parmakta, yüzük parmağı ve orta parmakta şişkinlik, ödem var. Durum bu. Yani 1,5 ay önce bir kaza geçirdik. Bisikletle, hani normalde de ben ulaşımı genelde bisikletle sağladığım için bir bisiklet kazası geçirdim. Aslında o da komik bir şey ya. Yani o kadar bahtsız bedevi olunamaz.
Bir motosikletle çarpıştım. Yani çok süratliydim. Doktor bile dalga geçti resmen yani hangi kamyona çarptın veya kamyon çarptı dedi. Ama bilmiyor yani, motorda hiçbir şey yoktu yani. Onlar yere bile düşmedi. Olduğu yerde durdu yani sadece. Ben takla atarak falan çene, sol omuz, dirsek, çizilmeler, el, sol tarafım kaba eğitime kadar soyuldum. Sağ diz aynı şekilde bayağı bir yaralıydı. Sağ dirsek de olduğu yerde, o yerde şöyle yuvarlak, hemen kemiğin uç kısmında eklem noktasına yuvarlak bir şekilde yaklaşık 1,5-2 santimlik 3 parça bir kırık vardı. Onları şimdi toparlıyoruz işte, yapacak bir şey yok. Bu arada uzun zaman içerisinde konuşmadık. Bu Ankara aldı. Antalya aldı. Antalya bayağı bir güzel adam aldı gene Ankara sayesinde. İnşallah bakalım ileriki zamanlarda İzmir için de böyle büyük bir alım söz konusu olur. Çünkü gerçekten de personel eksikliği çok fazla. Bakalım neler olacak göreceğiz zaman içerisinde. Zaman içerisinde dediğim şekilde ya gene arkadaşlar bu takriben 2 hafta içerisinde güzel bir çekiliş de yapmak istiyorum. Sonrasında bir tane ayrı bir projem var. O görsel ve tasarımsal bir şey olacak. Onu da zaman içerisinde gene görürsünüz. Gene yani bayağı sağlam bir şey. İkisi de sağlam bir şey olacak. Sağ olsunlar, birini bir tane arkadaşımız aradı. Dedi ya ben dedi böyle bir şirket sahibiyim. İşte sana şunu göndermek istiyorum. Gönder abi. Fakat ben dedim kendi şahsıma hayatta bir şey kabul etmiyorum. Ben bunu gene aldım. Diğer videolarda, eski videolarda görmüşsünüzdür. Gene bir şeyler vermeye çalışmıştık. Firmalardan gelen veya işte bizim kendi edindiğimiz, kendi paramızla aldığımız şekilde onu gene sizlere hediye etmek istiyorum. Yani arada bir de böyle güzel insanlar çıkıyor. Mutlu ediyor bizi. Yalnız şu çamlar hakkında her zaman söylemek istediğim ve söylediğim bir şey var. Ya arkadaş, emin olun ben bunu bu yaşımda yaptığım için üzüldüm, üzülüyorum. Çünkü gerçekten hani şu çamları yetiştirmek, şu kamyon geçsin de şöyle göstereyim size.
Şimdi neden üzülüyorum? Şu yaşımda ben bunu yaptıysam bundan bir 10 sene önce de 15 sene önce de ben bu işi yapabilirmişim. Şimdi şunun toplam aslında burada 1000 küsür tane bir fidan olması lazımdı. Takip edenler hatırlar. Bizim eski grup binasına çatıdaydı. Kargalar parçaladı bunu daha tohum filiz halindeyken uçlarından parçaladı ve çoğunu kaybettim. Yani şunun maliyeti, şu plastik saksı, viyol diyorlar. Toprak, saksı, bunun örtüsü de var, gölgeli. O işte başka ne var? Başka bir şeye masraf etmedim yani, para çıkmadı. Toprağını aldım. Biraz karışımlı toprak yaptım. Tohumlara para vermedik. Ağaçtan topladım. Yani toplamda şunun bana maliyeti 150 lira, belki 130 lira. Tam net söylemeyeyim çünkü hiç bakmadım. Ama takribi 130 lira falan. Rica ediyorum gerçekten de hani böyle bir şey yetiştirmek isteyen varsa bu 1000 tane olmaz 100 tane olur. 100 tane olmaz 10 tane olur. Ama yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten de hani şu zaten iklimsel olarak değişen ve gelişen coğrafyamızda, dünyamızda yeşilliğe ihtiyaç var. Kısmet olursa ben bu sene yaklaşık 5000 tane ya gene çam fıstığı ya da çınar. Yani çınarı belki bu sene deneme yapabilirim. Çünkü çamda tecrübe edindim fakat çınarda tecrübem yok gibi. Gene yetiştirmesi bayağı basitmiş ama çam olabilir veya çınar olabilir. İkisinden birisini bu sene 5000 tane yapmak istiyorum. Fakat burada yapamam çünkü burası gerçekten de sıkıntılı oluyor. 5000 tane dediğimde bu 600 küsür tane. Yani şunu 1000 tane gözenekli bir saksıyı ben buraya koymaya çalışsam 5000 tanesi yaklaşık şu kadar alanı kaplayacak. Burası da çimlik. Yan tarafları da kullanıyoruz. Ben bunu kendi arazimizde yapmaya çalışacağım. Onu da gene zaten ileriki videolarda falan görürsünüz. Durum bu. Kısaca bilgiler bu. Gene geldik garaja. Akşamüstü doğru bir video çekiyoruz. Bu arada gerçekten de 4-5 aydır veya yılbaşından beri doğru dürüst video atmamama rağmen kanal gerçekten de ilerliyor. Anlamadığım şekilde. Biz bunu tam zamanlı bir iş olarak görmüyorum. Zaten asıl işimiz bu. İtfaiye.
<clears throat> Tam zamanlı bir iş olarak görmediğim için boş kaldığım vakitlerde, boş zamanlarımı değerlendirmek için yaptığım bir uğraş, hobi gibi değerlendiriyoruz. Böyle de bazı zaman faydalı bilgiler, faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Tamam arkadaşlar, bu videoyla size bir tekrardan, hani diyorlar ya yeni sezon, yani size bir merhaba demek istedim. Teşekkürler. Bana tekrardan ulaşabileceğiniz kanallar gene Instagram'da bir itfaiyeci veya bu videonun altında veya diğer videoların altında yorum yaptığınızda bana direkt ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kazasız belasız günler diliyorum. Ha bu arada kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.